Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep beraber ben de video çe- e, video diyorum ya. Film yani karakterli bir videolar çekmeye karar verdim. Bugün karakterli videolar çekeceğiz ama diğer YouTuber'lardan farklı olacak. Ne biliyor musunuz farklı? Şu onlar bir bölümde bütün her şeyi tamamlıyorlar değil mi? Mesela ee, atıyorum bir olay oluyor, onu o videoda bitiriyorlar. Ama benim normal televizyonlarda çıkan filmler gibi olacak. Biraz size spy, spoiler vereyim dedim. Hazırsanız şimdi videoyu geçiyoruz. Haydi. Bakıyorsun. Tamam çıt. Ben de televizyon bakıyorum. Heh, kapı çaldı. Acaba kim? Hemen bakayım ben de. Kimmiş bakalım. Aa, hoş geldin Emine. Hoş buldum Aylacığım da çetil de tarşımdan içeriye gireyim istersen. Tabii ki de deç, olur mu öyle şey, deç deç. Gelmişti ne patavatsız, şimdi vır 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 dır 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 başımın etini yer. Nasılsın Emine dörmeyeli? İyiyim Tomşum, sen nasılsın? İyiyim ben de Emineciğim. Ay yani Tomşum. E, kahve yapayım mı, ister misin? Tabii ki de isterim. Bunu sorman hata zaten. Hemen yap del de benim birazcık şey, sade olsun. Ee, birazcık dedikodu yaparız, laflarız. Tamam, hemen kahveler geliyor. Hemen yapıp geleyim ben. Al Tomşum kahveni, soğutmadan iç de. Teşekkürler canım. Soğutmadan içerim. Ne oldu Tomşum? İyi misin? Su getireyim mi? Ot yot deret yot. Ay, biraz acı olmuş kahve. Ha, ben de bir şey oldu sanmıştım ya. Ee Tomşum, senin kız nerede? Ortalıklarda gezmiyor ya, hayret. Senin yapacağın, senin yapacağın kahveyi de. Sadece burada sade mi olur ya?
He, odasında o da ders çalışıyordu. Daha demin çıktı. Ders çalışıyordur. Yani senin oğlan gibi derslerine çalışmamazlık yapmıyor. Ha hay, güleyim bari. Senin kızın çalışıyor da ne oluyor? Bir takdir alamıyor. Benim oğlum en azından çalışmıyor da takdir alıyor. Geçen takdir aldı diye öğretmenler ona madalyon verdi. Geçen ona e, ta- o da takdir alıyor tabii. Geçen ona hatta ona da ma- ona hem madalya verdiler, hem tupa verdiler, hem de plaket verdiler. Ha, hayt. Senin oğlun sadece madalya mı alıyor? Heh, kızım da geliyor. İstersen ona soralım hadi. Aa, hoş geldin Emine teyze. Nasılsın? Ben de odamda ders çalışıyordum. İyiyim ben de de. Gel yanıma, birazcık sana söyleyeceklerim var derler. Biliyorum. Burada gidiyorum demişim ama oturuyordum. Kızım. Senin yengenin oğlu var ya. Geçen ben onu seninle findir deşerten gördüm kız. Ne diyorsun sen Emine? Benim kızım öyle şeyler yapmaz. Sen onu oğluna sor. Senin oğlun geçen de ben markette alışveriş yaparken başta kızlarla el ele tutuşuyordu. Benim kızımın öyle şeyler yapması normal. Neticede kuzeni. Sen mi söylüyordun? Geçen e, dürümcenin oğluyla yan yana geldiklerinde dürtüyordun ya kızını. Şimdi böyle mi oldu? Hem benim oğlum oğlum hiç öyle şeyler yapmaz. Benim oğlumun üstüne suç atma lütfen. Hı? Hı? Oldu efendim. Tabii ki de ben kızıma öyle şeyler yaptırmam. Benim kızım öyle şeyler yapmaz. İnanmıyorum. Hiç güleceğim yoktu. Çalıyor, ben bir kapıya batayım. Kim acaba? Kim geldi deme. Oğulcan? Bu sen misin? Burada galiba çok fazla uzatmışım. Haydi bölüm sonu. Bay bay.